Merhaba. Çin merkezli alışveriş sitesi Temu bir süredir ücretsiz hediyeler dağıtıyor. Birçok kişi ücretsiz sipariş verdiği ürünlere kavuştu bile. Tek yapmanız gereken videonun altında verdiğim Temu linkine tıklayıp uygulamayı cihazınıza indirip giriş yapmak. Bundan sonra hediyelerinizi seçmeye başlayabilirsiniz. Örneğin ben ilk hediyemi seçiyorum. Minik bir termal yazıcı seti. Beyaz olanı ekledim. İkinci olarak perdelerim için LED aydınlatma. Özel gün ve kutlamalarda hoş bir dekor oluyor. Şimdi de az önce seçtiğim yazıcı için termal kağıt ruloları ekledim. Dördüncü paketimi seçiyorum. Karar vermek çok zor. Ölçülü kağıt kesici giyotin ekledim. Bir şeyler tasarlarken iş görüyor.
Kargolarınızın ulaşması için adresinizi ve kimlik numaranızı eksiksiz ve doğru yazdığınızdan emin olun.
Şimdi bana hediyelerimin tutarlarını gösterip tek tek paketletecek. Son ürünü paketlemek için enerji istiyor. Birkaç animasyon izledikten sonra gerekli enerjiyi toplayabilmek için arkadaşlarınızla paylaşmanızı isteyecek. Ama paylaşmak yerine aşağıdaki bağlantıyı kopyala seçeneğine tıklayın. Birkaç defa yaptıktan sonra ihtiyacınız olan enerji 1'e düşecek. Artık arkadaşlarınızla paylaşıp yardımcı olmalarını isteyebilirsiniz. Arkadaşlarınızın ilk defa Temu yükleyecek olması sizin için daha kazançlı olur. Ancak zaten kullanıcı olan arkadaşlarınızla da paylaşabilirsiniz. Videonun altında yorumlarda da yardımlaşabilirsiniz.